Evet, e, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Meşhur Hisarönü Şambalicisi'nin bir gününü daha sizlere tanıtacağım. Şu anda sütlü kafemizde oturan müşterilerimizin verdiği paket servislerini hazırlıyorum. İki tane kaymaklı şambali, bir tane kaymaklı kazandibi istediler. Şöyle paket yapacağım bunları. Başladık bismillah deyip hazırlıklarımız yapıldı sabahtan. Şimdi gün içinde işte kazandibi kesimi yapacağız birazcık. Oradan sonra... Abi hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Sütlaç ne var?
Şu anda sütlacım kalmadı abi. Birazdan gelir.
Bunlar ne?
Bunlar kazandibi abi. Sade, bademli, incir cevizli, Antep fıstıklı var.
Hangisi güzel?
Ya Antep fıstıklı hepsi güzel tatların abi. O sizin damak zevkiniz. Birazcık kuru yemiş.
Yani böyle bir tanesi hoştur, daha hoştur diye.
Yani Antep fıstıklı da seviliyor.
O ne? O da mı kazandı?
Bademli de. O da tepsi hali abi işte. Oradan kesip paketleyip buraya koyuyoruz.
Bundan üç tane versene bana.
Hangisinden vereyim abi?
Klasik ver.
Sade. Tamam.
Kaçar para tane?
yetmiş T L abi sadesi.
Tamam. Normal torba yok mu sende ortak?
Var abi.
Poşet, naylon.
Ona mı koyayım?
Ha, naylona koy.
Tamam abi. Nasıl istersen. Böyle verdim abi.
Sağ ol.
Ödemeyi bu taraftan yardımcı olayım.
Şurada banka kartı hesabı var.
Tamam. Evet, yan tarafı yeni açtık. Yeni şubemiz.
Geliyor, geliyor da şimdi pencere daha yeni.
Mutluluğa açılan pencere o abla. Sade kazandibi veriyorum paket. Başka bir isteğiniz var mıydı? Buyurun. Şuraya okutabiliriz. Onayladı. Fiş lazım mıydı? Şöyle vereyim. Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Masa on iki.
Masa on iki. Beğendiniz mi efendim tatlarımızı?
Tabii çok beğeniyoruz.
Afiyet olsun. iki yüz otuz T L yaptı sizin.
Şöyle vereyim ben.
Tamamdır. Kazandibi de var. Bizim imalatımız. Başka sütlacımız var. Ama şu anda elimizde yok. Öyle tatlarımız maalesef yok. Evet. Burada mı yiyeceksiniz? Masadan sipariş alıyor garson arkadaşlarım. İsterseniz yan tarafta da oturabilirsiniz. Orada da rahat rahat.
Bakayım yer var mı? Dolu gibiydi de.
Bir tane incir cevizli kazandibi geldi. Şu anda böyle üstü güzel yanıklı, içi bol cevizli, bol incirli Antep e, kazandibimizi servisini veriyoruz masamıza. Şöyle görüyorsunuz. Sırada bir tane Antep fıstıklı kazandibi var. Onu da şöyle çıkartalım. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Ben şurayı sevdim. Buraya oturabilir misin kızlar?
Oturabilirsiniz tabii. Şöyle. Buyurun.
Direkt ben böyle.
İsterseniz yan tarafta da yerim var. Orası daha büyük. Yan tarafta da yerim var.
Ama orası sütlü bir şeyler vardı.
Aynı firmamız ikisi de. İki dükkan da bizim. O bizim yeni markamız. Kazandibi. Aynen. Or evet bize ait. Yo, içinde hiçbir katkı maddesi yok.
Yani e, katkı derken çam fıstıklı bir şey değil mi yani?
Ha, içinde Antep fıstıklı olanı var, bademli olanı var, incir cevizli olanı var.
Gel o taraf daha geniş. İstersen oraya gidelim. Değil mi burası?
Kafe bölümümüz de o taraf. Çay, kahve, istediğiniz şeyleri içebilirsiniz.
Oraya geçelim.
Sağ olun.
Şambali orada mı söyleyeceğiz?
Masadan garson arkadaşlarımız sipariş alıyor. Antep fıstıklı kazandibi kesiyoruz şu anda. Şöyle. İçi bol Antepli. Her dilimin iki yüz elli gram geldiği söyleniliyor Yiğit Bey tarafından. Şöyle. Her dilimin boyu hemen hemen aynı. Arası bol Antep fıstıklı. Üstü şeker yanıklı. Güzel bir kazandibimiz. Şöyle. Şimdi bunların paketlemelerini yapıyoruz. Müşterilerimiz yavaş yavaş gelmeye başladı. Şöyle. Birazdan yeni tepside ritüelimizi de yapacağım. Biliyorsunuz ki şambalimizin düşmediği gibi kazandibi tatlımız da düşmüyor. Aynı titizlikte, aynı lezzette iki ürünümüz de bizim imalatımıza ait. Şöyle göstereyim. Sizlere satışını sunuyoruz. Evet, yeni sipariş. Hemen hazırlayayım bunu da.
yüzde yüz pancar şekeri. Şöyle üstü kendi şeker yanığı. Glutensiz, nişastasız kazandibimiz. İçi Antep fıstıklı. Şöyle masamızın siparişlerini hazırlayalım. Onları da dolaba koyalım. Sonrasında ne geldi? Şambali kaymaklı, şambali sade. Şöyle bir tane şambali kaymaklı vereyim. Bir yandan da sütlü bölümümüzde oturan misafirlerimiz oradan sipariş verip biz burada hazırlıyoruz. Garson arkadaşlarımız masalarına götürüyor. Konforlu, güzel, keyifli. Dükkanımızda güzel süslü yılbaşı süslerimiz var. Güzel kendimiz yaptık. Böyle bir atmosferde böyle bir güzel tatlı yiyorsunuz. Daha ne olsun ki? İki adet kaymaklı. Şöyle açıyoruz arasını. Bakın. Bakır tepsilerde kara fırında pişiriliyor. Şambali tatlımız. Şöyle. İrmik, şeker, su. Böyle arasına kendi yaptığımız süt kaymağını sürüyoruz ve müşterilerimize sunuyoruz. Afiyetler diliyoruz. Buyurun Macide Hanım. Şöyle masa dokuzun siparişleri. Çatal da vereyim. Buyurun. Buyurun. Bize de afiyet olsun demek düşüyor. Devam edelim paketlemelerimizi. Şöyle Antep fıstıklı kazandibilerimiz. Şunu dolaba koyalım. Kaymağımızı. Şöyle şuraya koyalım.